Alo, alo. Banu abla. Ha, anamis. An ana! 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 Banu abladır al.
Gerizekalı. A Alo. Alo Banu Hanım günaydın.
Ama uyandınız. Ben mi uyandırdım?
Yok saat kaçtır?
on iki.
Ha, yok yok.
Ya Nur sınava gitti de.
Uyandım.
Çok heyecanlıyım ben dünden çok kötüyüm.
Banu Hanım. Bu, bu Banu'dur, bu Aydın'dır, kocasıdır, bu kimdir?
Ay, bir...
Sesine ne oldu?
Ay, sesim çok kısıldı. İki gündür ağlamaktan.
Niye ağlıyorsunuz? Deprem mi oldu?
Dedim ya kız sınava gitti, çok heyecanlıyım. Biz ailece geceden bu yana babası ben perişan oldum.
Ha, çocuk sınava gitti diye ağlıyorsunuz.
Ay siz yoksa uyuyor musunuz?
Yok yok ne uyuması, ben sabahtandır kalkmışım. O sınava gitti.
Ay çocuk sizi uyandırdı.
Gitti sınava.
Ana sekizde çıkmış evden saat on ikidir ha.
Beni niye kaldırmadınız?
Ana kalkmadı, uyandırdık.
He? Alo ba Banu Hanım, biz de valla sabahtandır ağlıyoruz.
Ay.
<laughs> Kapı.
Çocuk sanki sizi uykudan uyandırıyordu.
Çocuk geri zekalıdır. Ne uykusu? Beni uyku tutmuş bugün.
Ay siz zaten sınava giden Ayten de biraz normal değil zaten sizin kız.
Yok yok biz gittik sanki seninki normaldir.
Çok kafası çalışmıyor.
Biz gittik Kırçıklı Baba'ya, onun okul numarasını hepsini yazdık. Adağını da koyduk oraya geldik.
Ne?
Bugün kafasının kilidi açılacak.
Hırçıklı baba ne?
Tamam ha işte gittik bir yere ha, siz ne yaptıysanız biz de onu yaptık ha. Dershaneye de gönderdik. Vallahi dershaneye de gönderdik.
Ha, tamam neyse ben kapatıyorum.
Kapat kapat kapat.